Geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen şimdi videoya geçelim. Blox Fruits oynayacağız. Ay, bir taraf seç diyor. Ben korsan morsam pazar. Ya bir kere tıklam diye hemen beni ne atıyorlar? Neyse. Savaş diye tuş yapmış. Oyunu daha önceden oynadım mı? Kendi hesabımda herhalde hiç oynamamışımdır. Tıklayalım bakalım. Lütfen görev seç. Haydutlar diyelim bakalım. 5 tane haydut gebert diyor galiba. Heh, neyse. Tamam, 10 halle diyelim bakalım. Sonra soru kabul edildi diyor. Tamam, nerede haydutlar? Lütfen bir ya seçtim, görev boş ver oralarda. Az önce görev seçtim, yine görev seç diyor. Gel bakalım. Gel gel. Gel gel gel. Ben de anlamadım pek. Bu mu haydut acaba? Bir dövelim bakalım, anlarız. Hiç hayduta da benzemiyor. Hayduta da benzemiyor ama harbiden buymuş. Gel bakayım oğlum he. Sen kimsin he? 5 level bile. Şurada özellikler de var acaba. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? He, bu yürümek bu. Bu özellik de pek bir işe yaramıyor. Gel hadi kardeş gel. Gel gel. Gel bakayım gel. Ne gelmiş ben de anlamadım. 38 para gelmiş. Hadi gel. Bak bu biraz zor oluyor sanki. Gel gel. Hadi gel gel gel. Haydut. Haydutmuş bir de. 350 dolar verecek zaten bana gelince size. Sizi dövüyorum, bana para veriyor yani, görüyorsunuz. Hadi gel kardeş gel gel. Kim kimi dövüyor görüyoruz bakalım. Canımız, zaten siz bir bir vuruyorsunuz galiba. Yoksa 3.2 mi vuruyorsunuz? Yoksa ben mi 3.2 vuruyorum, 9 mu vuruyorum, anlamadım, neyse. Hadi gel kardeş gel bakayım gel. Şurada menü tuşunda bir şeyler varmış. Oyuna trade mi var? He, o. Ne yapalım? Savunmayı arttırak, bunu arttırak. Savunmayı 4 level yaptık. Artık canım 115'e çıktı. Hadi gel bak, bu sefer beni o kadar kolay dövemeyeceğiz. Zaten dövemiyorum. Bak bir de utanmadan dövüşüyor ne. Ben sizin 4 tanenizi yendim. Siz hala tek tek tarıyorsunuz, akılsızlık yap. Hadi gidelim bakalım. Aa, direkt geldi. Ne harcarım? Bende silah da yok. Yaklaş ne? Kılıç yok ki bende de, silah da yok. Hadi bir kılıç yakayak, bir silah yakayak, bir meyve yakayak. Ve savunma yakalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi en çok savunmaya kıydım. Canımız 145 oldu. Şimdi ne veriyormuş bize bu korsan? Lütfen bir görev seç. Haydutlar. Tamam, yine haydut görevi verdi. Olsun. Oyunda bildiğim kadarıyla başka adalar da vardı. Neyse, buradan da bir görev alalım. Alabilirsek. Kabul et diyelim. Bu ne veriyormuş? Bu neyci?
He, Robux'u diyor bu da. Aa, 5000 şeye meyve mi bunlar? Kilo diyor, dua diyor, sonbahar diyor. Neyse biz çıkalım buradan. He, çık tuşu da varmış. Hadi bizi bir sarın. Burada swordçu varmış. He. Kılıç upgrade'leri bunun için var. Bakalım katana ne kadarmış. Satın al diyelim, ne kadar? Ne kadar dedi? 1000 dedi galiba. Katana diyelim. Ne kadar diyorsun kardeş? He, 1000 dolar. Tamam, boş ver, hadi kolay gelsin sana da. Bende de 649 lira varmış. Yani yakın doğru bir K. Gel kardeş, bak adam kaçıyor ama ben kaçmam. Gel bakayım, bak bak. Haydut zaten sıkışmış, görüyorsunuz ya. Aa, ben de az önce battım. Gel kardeş gel. Adamı yendim, 44 lira aldım. Bakon kardeş bana bırak bak. Ben mi aldım? Yok, bakon almış. Başka yok mu oyunda? Heh. Gel bakayım kardeş. Oyunda kodlar da varmış zaten. Hop gel bakayım, gel gel gel. Gel bakayım gel, 5 levelsin sen zaten. Ben kaç levelim acaba? He, ben de 5 levelmişim, neyse. Bak Bakon kardeş, ben seni dövmek istiyorum mesela ama seni dövemiyorum. Ha, adam, he, bura güvenli bölgeymiş. Yoksa ben Bakon kardeşle dövüşürüm de. Neyse. Hadi bandit diyor adamın ismi ne isim, ne içim isimse. Canım da zaten artık çok gitmiyor. Hadi gel bakayım. Ne geldi? İstatistikler geldi. Kılıcı bana abi. Kılıcı abandım daha kılıcı almadan. Bana bırak onu Bakon. O benim hakkım. Daha önceki videolarda da dediğim gibi. Bakon onu bunu bana bırakın, bak onu. Yani bakon onu bana bırak. O benim hakkım. Hop, 6 level olmuşuz. Bak bunlar da 5 level zaten. 10 level olursak bayağı hızlı keseriz herhalde. Enerji var bir de, ne işe yarıyorsa. Abi şu an güvenli bölgeden çıkmışım. Bakon gelsin o zaman, şimdi dövüşelim. Hadi gel kardeş gel. Gel bakalım. Kılıç alınca bakın sizi katanarak kesip köpeklere atacağım. Hepinizi hırsız et diye satacağım hatta. Kim ararsa artık. Oyunda bir de silah varmış. Bu oyunda silah ne arıyorsa neyse. Hadi bakalım bakalım kılıç abimize. Tıklayalım bakalım. Katana istiyorum ben. Satın al diyorum. Tamam, itemlere bakalım. Katana. Tak bakalım. Katana ile acaba nasıl saldırıyoruz? Heh, katana. Fi fi fi. Katana bağlıymış biraz. Gel bakayım kardeş gel. Tak tak. Katana 11-11 vuruyor. Çok bir şey değişmedi yani. Yine o, acaba daha iyi kılıç var mı? Tahminimce bir sonraki... Aa, şurada dükkan varmış. Ne saçmalıyorsunuz? Eğer Robux'a 10k para aslında. Değer mi? Değmez. Şurada ne var? Başka itemim yok zaten. Heh. Bak onu bana bırak. Bak onu bana bırak. Bak onu. Bak adamla zaten ikimiz de dövüşüyor. Şu hırsız. Uf, ben geberttim. Kılıca yatırım yapıyoruz. Kılıçla oynamak daha iyi bu oyunda bence.
Tamam botçu acaba. Botçu abi kaça satıyorsun bakalım, bir konuşak seninle. Bana ucuza verirsin. 300 diyor. Satın almak için bir tekne seçin. 300 diyor. Ücretsiz olan var. Hadi ücretsize bir binelim. Bence ücretsizde kesin bir şey var ama neyse ben de anlamadım. Hop böyle gidelim. Acaba köpek balığı mı var oyunda ya? Yoksa niye bedava deniz işe bana kayık versinler? Ben de anlamadım. Neyse böyle bir kullanalım bakalım. Karşı adaya gidelim. Burada ne var? Kar yağıyor gibi yok be. Neyse gidelim böyle. Yok, gemi kendisi otomatik gitmiyormuş. Hop. Bu kadar kötü. Niye var acaba bunu bedava veriyorlar? O 350'lik savaş gemisi mi öyle para istiyor? Heh, sonunda yeni adaya geldik. Ah, hazine sandığı var. Benimdir o. Hazine sandığı, hazine sandığı. Saldırın. Saldırın. Saldırıyoruz hemen hazine sandığına bakalım. Evet, tıklayacağız değil mi? Yok. Direkt para geliyormuş. 343 para gelmiş. Artık o botu ararım istesem. Ha, burada bir şey var. E puancısı var. Onu boş ver. Seni boş ver kardeş. Sıradaki yeriniz hangisi? Aa, burada küçük bir çeşme varmış ama kötü yapmışlar basbayağı. Aa, burada silahçı varmış. Silahçı harbiden silah satıyor ya. Kanat çek silah. 8000 mi? Oh, bayağı pahalıymış. Burada görevli aldığımız adam acaba nerede? Bir bakayım. Etrafta böyle resimler var, posterler var. Neyse. Heh. Bakalım sen mi görev veriyorsun bize? Ya direkt Robux'u çöp bunlarda. Robux, Robux, Robux. Tamam tamam anladık, Robux istiyorsunuz. Tabi sen benim Robux şeylerini. Başka adam var mı? Görevleri kimden alacağız? Hala bulamadık. Neyse. Devam ediyoruz böyle, geziyoruz geziyoruz. Evler bu arada kötü ama neyse. Kötü model. Eski model zaten. Hop, acaba nerede görevci? Sanki şurada bir adam gördüm. Bir gidelim. Bu sağda. Heh, doğru görmüşüm. Sağda değil de birazcık solda kalmış. Neyse. Ha, burada botçu abimiz var. Burada da lüks botçu abimiz var. Burada da kaptanımız var. Konuş bakayım kaptan. Konuş. Konuş. Konuş bakayım. Devam et diyor. Neye devam edeyim kaptan? Boş vereceğiz seni de. Buraya görev de aramıyoruz ki. Neyse o zaman ben bir önceki dünyaya geri döneyim. Ha, burada sandık varmış. 293 dolar da buradan kazandım. Acaba katana upgrade'i falan var mı? Ha, 300 seviye gerektirmiş. Hadi gebereceğim ben suda, gebereceğim. Ha, enerji bu işe yarıyormuş. Denizden denize atlamak için. Neyse ben bir reset çekeyim.
Hangi yerde doğacağım acaba? Aa, dünyanın altına düştüm. Yine bu meydana döndü. Aa, ben burada olmak istemiyorum. Tamam, burada da kimse yok yani, geldik. Bir işe yaramıyor ki burada. Aa, yine sandık. Her yere sandık koymuşlar ya. Neyse o zaman ben ilk adama geri dönmek istemiyorum veya şu önümdeki adaya gider miyim acaba? Bizim bir enerjimiz varmış. Tak. Tak. Zaten canımız da gitmiyor suya atlayınca, hiçbir şey olmuyor. O zaman niye bot kullanıyorsak onu da anlamadım. Tak tak, yoksa oyun benimle bug'lamış yani, onu da bilmiyorum. Hop zıpla bakayım, zıpla. Burası suyun altında dursam ne oluyor? Aa, adam yüzüyor. Nasıl yüzüyor bak bak. Yüzünü de gösteremiyorum şimdi, neyse. Heh, geldik. Sonunda iyi bir yere geldik gibi. Heh, hoş bulduk. Hop, sana tıklıyorum bakalım. Aa, burayı hatırladım. Aa, burada şeyler var. Hanzo adamlar var. Yok, maymunlar varmış. Maymun kardeş bak, kim kimi dövüyor, maymun beyni. Maymun beni dövüyor gibi. Maymun kardeş dur dur dur, bak yavaş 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 dur yavaş. Bak maymun kardeş, bende katana var, seni kesip köpeklere ve kedilere yem ederim he. Kim geberiyor, maymun mu geberiyor, ben mi geberiyorum? Heh. Bayağı yükseldi ama katana ustası level'i yükseldi diyor. Bu maymunları kesince iyi level veriyormuş. Meister'ı da varmış, 4 Meister olmuşum. Gidelim bakalım, lütfen bir görev seçin. Maymunları seçelim bir. 6 tane maymunu yok et diyor. 10 alalım bakalım. Maymunlar da zor ölüyor bir de. Acaba bunu yükseltebiliyoruz mu? Yok, yükseltemiyoruz. Ben şimdi ilk dünyada hayatta gidemem. Şimdi ben oraya geri bırakamam. Ben niye size savaşıyorsam? İstatistiklerimle alakalı. He. Neyse devam edelim. Benim ürün mü daha çok vuruyor yoksa kılıcım mı? Tak tak pratik. Aslında böyle böyle maymunlara fake atabilsek, böyle bir hafif bir fake atsak böyle. Hop. Aslında böyle maymunlar kolay ölüyor, neyse. Heh. İstatistikleri sonunda yükseltme geldi. Kılıca basıyorum. Bastım, kılıca gitti. 9 level olmuşum. Nerede o diğer maymunlar? Maymun beyinliler. Gelsin bakayım buraya. Gel bakalım maymun kardeş. Kim kimi gebertiyor gör. Hop böyle böyle böyle. Şu taş özelliği he. O maymun kardeş ne oldu?
Uf, maymunu ne güzel kestim. Maymun kavurma yapacağım akşama zaten. Gel bakayım maymun. Seninle de maymun salatası yapacağız. Yine maymun ızgara yaparız. Pişirip yeriz artık kaç gün. Hatta buradaki maymunları hepinizi toplayıp satarız hatta bazen etinizi. Ya bayağı iyi şeyler geldi sanki. Hadi kılıca basıyorum yine. Basabildiysem. Ha, şurada pusu var. Neyse bu maymunu da keselim, videoyu bitirelim bugünlük. Gel bakalım maymun kafanı. Senden ne yapar? Senden de maymun pilav yapak artık. Senin etini keselim, pilava koyalım. Gel bakalım kardeş. Evet arkadaşlar, bugünkü Blox Fruits videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki Blox Fruits videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.